Şahinbey'deki öğrenciler çok şanslı. Ben belediye başkanımıza, Mehmet Bey'e ve çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Kaymakamımıza, Milli Eğitim Müdürümüze. iki yüz otuz bir bin kitap öğrencilerimize dağıtılacak. Bildiğiniz gibi normalde ders kitaplarını Milli Eğitim Bakanlığımız öğrencilerimizin senenin başında veriyor. Fakat bu verilen kitaplar soru bankası. Dolayısıyla da sınavlara hazırlanan çocuk için ilave kitaplar. Bunların hem baskı kalitesi çok güzel, hem yayın evi çok güzel, özel hazırlanmış. E, belediyemize baskısı, baskısı da belediyemizin e, logosuyla, ismiyle basılmış. Ben teşekkür ediyorum başkanımıza. İnşallah şöyle bir on gün içerisinde kitapların tamamı öğrencilerimize dağıtılmış olacak. Bunun da sonucu olarak öğrencilerimiz e, hem kitap desteğiyle hem de sağlanan ortam itibariyle daha başarılı sonuçlar alacaklar. Allah hayrınızı kabul etsin. beş milyon lira iyi bir e, para. Daha önce de hem eğitimi hem diğer alanlarda Şahinbey Belediye'mizin hep desteğini görüyoruz. Allah razı olsun. Yani gittiğimiz her yerde katkınızı görüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Efendim, zatenizin liderliğinde ilimizde özellikle eğitim alanında çok büyük gelişmeler oluyor. Buna paralel olarak da belediyemizin özellikle eğitime vermiş olduğu destekle pandemi sürecinde çocuklarımızın eğitime erişimleri kolaylaşacak. Belediyemize desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Zateninize de liderliğinizden dolayı şükranlarımızı arz ediyorum efendim.
Öncelikle hoş geldiniz efendim. Ee, Şahinbey Belediyesi olarak eğitime desteğimiz devam ediyor. Pandemi sürecinde özellikle çocuklarımızın uzaktan eğitimde kendilerine yardımcı olmamak amacıyla beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedi ve sekiz ve on ikinci sınıflar için Bilfen'den soru bankası kitapları temin ettik. Şu an iki yüz otuz bir bin adet soru bankası kitabını öğrencilerimize dağıtımına başlıyoruz bugün itibariyle. İnşallah bununla öğrencilerimiz çok daha fazla sayıda test çözmek suretiyle, kaynağa erişmek suretiyle derslerinde başarı çıtasını daha da yükseklere taşıyacağını ümit ediyorum. Bu işin yaklaşık maliyeti şu anda bize beş milyon lira. Öğrencilerimize helal hoş olsun. İnşallah bir taraftan okul, yurt yaptırarak fiziki olarak eğitime destek sağlarken diğer taraftan da e, kitapları dağıtmak suretiyle eğitimde başarıyı yukarı çıkarmaya çalışıyoruz. E, sizin önderliğinizle, kaymakamımız, Milli Eğitim Müdürlerimizin de katkısıyla inşallah bunu çok daha yukarı taşıyacağız. E, tabletlerle ilgili de otuz bin tablet parasını yatırdık. İnşallah bugünlerde onun gelmesini bekliyoruz. O geldiği zaman da hızlı bir şekilde dağıtımını yapıp öğrencilerimizin eğitimden e, uzak kalmadan eğitimlerini uzaktan da olsa devam ettirmelerini sağlamış olacağız. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz.
E, bu kitapların içerisinde beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıf öğrencileriyle on ikinci sınıf öğrencilerine yönelik Hem ders ders soru bankaları hem de bütün dersler için ayrı bir kitap halinde sorular var. Bu pandemi döneminde, okulların kapalı olduğu dönemde, eğitimin uzaktan yapıldığı bir dönemde bu derdimize çok büyük bir derman olacak. Ben katkıları için belediye başkanımıza, desteğiniz için sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Hayırlı olsun çocuklarımıza.
Bugün hem Y K S öğrencilerimizin hem L G S öğrencilerimizin hem de ara sınıftaki öğrencilerimize kitap ulaşacağının mutluluğunu yaşıyoruz. Başta zaten olmak üzere Sayın Kaymakamımıza, Şahinbey Belediye Başkanımıza, Milli Eğitim Müdürümüze şükranlarımı iletiyorum.